Güzel insanlar, hepinize canı gönülden merhaba. Ben Yusuf Hoca. Bugün Yusuf Hoca anlatımı ile T Y T A Y T sınavına yönelik ana başlığımız Asya uygarlıkları ve İran uygarlıkları olacaktır. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde Mezopotamya, Anadolu ve Ege uygarlıklarından bahsettik. Bugün ise ana başlığımız ne olacaktır? Asya uygarlıkları ve İran uygarlıkları olacaktır. Sizlerden çok güzel mesajlar geliyor. Bu mesajlar için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Merak ettiğiniz her şey varsa bakın bazen YouTube'da yorum olarak da yazıyorsunuz. Özelden yazmak istiyorsanız kainat nokta tarih Y K S ve K P S S Instagram sayfamızı takip ederek de bize bildirebilirsiniz diyorum. Arkadaşlar Yusuf Hocanız sizin için mücadele ediyor ve mücadele etmeye devam edecektir. Kanalımıza abone olalım, kanalımıza sahip çıkalım. Kanalımıza abone olarak da bize ne verebilirsiniz? Destek verebilirsiniz diyorum. Evet hocam, lafı çok uzattınız. Bir an önce derse başlayalım. Tabii ki başlıyoruz. Arkadaşlar elinize kalemleri alıyorsunuz ve benimle beraber dersi takip ediyorsunuz. Haydi başlayalım. İlk başlığımız ne olacaktır? Asya uygarlıkları olacaktır. Hocam Asya uygarlıkları kaça ayrılıyor? İkiye ayrılıyor. Hocam biri Çin uygarlığı, diğeri de nedir? Hint uygarlığıdır. Dikkat edin. O zaman ben Asya uygarlıklarından neyi bileceğim? Bir Çin uygarlığını bileceğim. Bir de neyi bileceksin? Hint uygarlığını bileceksin güzel insan. Şimdi gelelim Asya uygarlıkları dedik ve ilk başlığımız neydi? Çin uygarlığıydı. Hocam Çin uygarlığı nerede kuruldu? Dikkatlice takip ediyorsun. Sarı ve Gök ırmakları arasında gelişmiş bir medeniyettir. Dikkat! Hocam Çin uygarlığı nerede kuruldu? Sarı ve Gök ırmakları arasında gelişmiş bir medeniyettir. Çin medeniyetinin oluşumunda kimlerin etkisi var? Hocam Türklerin, Moğolların ve Tibet kültürlerinin etkisi olmuştur. Neden? Ben size şöyle bir kalıp vermiştim. Sorularda savaş, barış, göç, ticaret varsa ne vardır dedik? Kültürel etkileşim vardır dedik. O zaman Çinler sürekli Türkler, Türklerle mücadele halindeyse Çinlerin Türklerden ve Moğollardan ya da Tibetlerden etkilenme ihtimali var mı? Tabii ki vardır. Türk akınlarına karşı Çinliler ne yaptılar? Çin Seddi'ni yaptılar. Arkadaşlar bu dönemde Çinlilerle Türkler arasında inanılmaz derecede mücadeleler yaşanıyor ve bu dönemde Çinliler Türk saldırısına karşı gelemediği için Türk akınlarına karşı ne yapmışlar? Çin Seddi'ni inşa etmişler. Ama siz gidin bir Çinliye sorun. Siz bu Çin Seddi'ni neden inşa ettiniz? Adamlar diyor ki biz tanrılarımız adına inşa ettik. Bu da tarihte Ne kadar öznel ifadelerin olduğu, tarihte tarafsızlığa gölge düştüğünün göstergesidir. Bakın Türk kaynakları Çin Seddi'ni e, Türk akınlarına karşı yapıldığını iddia eder. Çinliler ise diyor ki tanrılarımız adına inşa eder. Bana sorarsanız da tabii ki Türk akınlarına karşı gelmek için bunlar ne yaptılar? Çin Seddi'ni yaptılar. Çinliler ise bu seddi tanrıları adına yaptığını ne yapmışlardır? İddia etmişlerdir. Hocam bunların neyi var? Terra Rotto denilen askeri sistemi var. Bu Terra Rotto denilen askeri sistem sayesinde de sınırları ne olacaktır arkadaşlar? Bunların genişleyecektir. Çin kralları dinin siyasi gücünü kullanmış ve demişler ki arkadaşlar bizim krallarımız Tanrı'nın çocukları unvanını alarak ne yapmışlar? Ülkeyi yönetmişler. O zaman bunlar dinin siyasi gücünü kullanmış mı arkadaşlar? Tabii ki kullanmış. Yani ne diyor? Çin kralları Tanrı'nın çocukları unvanını alarak ne yapmıştır? Ülkeyi yönetmişlerdir. Şimdi buraya bak. Şurayı bir sileyim. Din ve devlet işlerinin beraber yönetilmesine ben ne diyordum? Teokrasi diyordum. Bak bu ifadeyi unutmuyorsun. Din ve devlet işlerinin beraber yönetilmesine ne diyorum? Teokrasi. Şimdi Tanrı'nın çocukları diyor değil mi? Teo neydi? Din. Rasi neydi? Yönetim. Din ve yönetim işlerine beraber bakan sınıfa biz ne diyoruz? Teokrasi diyoruz. Unutmuyorsunuz. Devam edelim. Hocam Çinler'de biliyorsunuz ünlü İpek Yolu'nun başlangıç noktası neresiydi? Çin'in günümüzde de başkenti Pekin'di. Dikkat edin. Hocam İpek Yolu Pekin'den başlar İstanbul'a kadar uzanan büyük bir yoldur. Hatta ünlü Özbek atasözü var. Ne der? Diyor ki kainatta iki tane güzergah var. Biri yeryüzünde İpek Yolu, diğeri de uzayda nedir? Samanyolu'dur. Eskiden insanlar ne için mücadele ediyordu? İpek Yolu için. Şu anda ne için mücadele ediyor? Samanyolu için mücadele ediyor. Orta Asya'daki mücadelemizin temel sebebi nedir arkadaşlar? İpek Yolu'dur. Biliyorsunuz İpek Yolu'na hakim olan neydi? Ekonomi yönden zenginleşiyordu. Askeri anlamda zenginleşiyordu, siyasi anlamda zenginleşiyordu. Neden? Çünkü askeri demek güç demektir. Güç demek de para demektir. Yani İpek Yolu'na eğer sahipsen bu üç özelliği de ne yapıyorsun? Taşıyorsun. Hocam bunlarda Teozm, Budizm, Konfüçyüs ve Gök Tanrı gibi inançlar söz konusu. Teozm, Budizm, Konfüçyüs ve Gök Tanrı gibi dinler söz konusudur. Hocam bunlarda tarım, ticaret, balıkçılık bunların temel geçim kaynaklarıdır. Çinliler dünya medeniyetine büyük katkıda bulundular. Bunlar ne icat ettiler? Pusulayı, kağıdı, matbaayı, Çin icatları Talas Savaşı'yla da ne olacaktır? Müslümanlar tarafından öğrenilmeye başlanacaktır. Yani şundan bahsediyorum bakın.
Pusulayı, kağıdı, barutu, matbaayı icat eden kimdi? Bakın bu arada barut yazmamışım. Evet, lütfen not al, özür diliyorum. Hocam bunlar pusula, kağıt, barut ve matbaayı icat etmiş ve Çinler bunu ilk başta kime öğretti? Türklere. Ve Türkler ne zaman Araplara öğretti? yedi yüz elli bir yılında İslamiyet'i kabul ettiğim savaş vardı. O savaşın adı neydi? Talas Savaşı. Türkler Talas Savaşı ile Araplara öğretti. Peki ne zaman Avrupalılar öğretecektir? Haçlı seferleriyle Türkler pusulayı, barutu, kağıdı, matbaayı Avrupalılara Haçlı seferleriyle öğretecekler. Pusula, barut, matbaa, kağıt, ipek, çini, mürekkep Çinlere ait nedir arkadaşlar? Buluşlardır. Bunlar da benim için önemli olan özelliklerdir. Çin uygarlığını kapattık. Çin uygarlığında aynı zamanda da şunu bil. Biliyorsunuz Çin'in e, güzel kadınları vardı. Çinli prensesler. E, İslamiyet öncesindeki Türk hakanlarımız da sürekli evlilikleri söz konusuydu ve bu evlilikler söz konusunda da casusluk faaliyetler ortaya çıkıyordu. Bu da bizim İslamiyet öncesi Türk devletlerin kısa sürede yıkılmasına ne olmuştu? Neden olmuştu diyelim. Şimdi gelelim diğer başlığımız nedir? Hint uygarlığı. Hint uygarlığı önemli. Evet, nasıl gidiyoruz? Güzel gidiyoruz değil mi? O zaman başlayalım. Hocam Hint uygarlığı Indus ve Ganj ırmakları arasında oluşmuş bir medeniyettir. Hint uygarlığı için hala da Indus Nehri ve Ganj Nehri nedir arkadaşlar? Kutsaldır. Dikkat et. Bunlar nerede kurulmuş? Indus ve Ganj nehirleri arasında kurulmuş güzel bir medeniyettir. Zengin bir ülke olduğu için de sık sık istilalara uğramıştır. Yani Hint coğrafyası yeraltı kaynakları bakımından zengin olduğu için arkadaşlar ne olacaktır? Sık sık istilalara uğrayacak ve burayı sömürgeleştiren de kim olacaktır? İngilizler olacaktır arkadaşlar. Ve İngilizler için sömürge imparatorluğunun en önemli noktalarından biriydi Hindistan. Arkadaşlar Ganj Nehri hala da Hindistan için kutsallığını devam ettiriyor. Biliyorsunuz Hindistan'da yeni ölen birinin külleri yakılıyor, Ganj Nehri'ne atılıyor arkadaşlar. E, kötü ruhlardan temizlenmek için. Aynı zamanda yeni doğan çocuklar da ne oluyor? Ganj Nehri'nde yıkanıyor. Bu da yine kötü ruhlardan temizlenmek için Hintlere ait olan bir kültürdür. Ve Hintlerde de bilmeniz gereken şudur. İneğe tapmıyorlar. Bakın diyorlar ki hocam bunlar ineğe tapıyorlar. Hayır, bunlar ineğe tapmıyor. İnek bunlar için nedir? Kutsaldır. Tamam. İnek hangi medeniyet için kutsaldır? Hint uygarlığı için nedir arkadaşlar? Kutsaldır. Dikkat edelim. Bunların racalık denilen prenslikler tarafından ne olmuştur? Yönetilmiştir. Yani racalık adında bunlarda ne var? Prenslikler var. Bölgeye gelerek hakimiyet kuran Ariler toplumu ne yaptı? Sınıflara ayırdı. İşte bu Ariler Hindistan'a büyük bir kötülük yaptılar ve Hindistan'a hangi sistemi getirdiler? Evet söyle, kast sistemini getirdiler. Şimdi gelelim kast sistemi nasıl oluşuyor? Bunun hakkında size bilgi verelim.
Arkadaşlar kast sistemini Hindistan'a getiren kimdi dedik? Arilerdi ve kast sistemine ilk tepkiyi kim göstermişti? Bu da. Herkes notlarını alsın. Kast sistemine ilk kez tepki gösteren de kimdi arkadaşlar? Evet söyleyin. Buda'ydı. Şimdi gelelim kast sisteminde kimler var? En başta kim var? En altta kim var? Bunlar hakkında bilgi verelim. Evet, kast sistemi. En başta kim var? Brahmanlar. Brahmanlar dediğimiz kim? Din adamları. Kşatriyalar kim? Asiller, askerler, soylular. Vaisyalar, tüccar, esnaf, çiftçi. Sudralar, işçiler, Paryallar da hiçbir sınıfa dahil olmayan, kastı olmayan ve köle olarak da bilinen sınıfın adı nedir arkadaşlar? Paryallardır. Kast sisteminde şuna dikkat etmeni istiyorum. Sınıflar arası geçiş kesinlikle ve kesinlikle nedir? Yoktur. Mesela aşık olduğunuz kız Brahmanlar sınıfındaysanız, Brahmanlar sınıfındaysa sen de Vaisyalar sınıfındaysan onunla evlenme ihtimalin çok düşüktür, zayıftır, hatta imkansızdır. Sınıflar arası geçiş nedir? Yasaktır. Herkes kendi kastıyla ilişki kurmak zorundadır. Yani biz ayrı dünyaların insanlarıyız. Kısacası eski Türk sinemasının özeti. Ona göre kast sistemine dikkat et ve bu kast sistemi yüzünden Hint coğrafyası hiçbir zaman millet olamadı Ee, ve toplumsal tabakalaşmanın olmasına neden oldu. Sosyal sınıflaşmasının oluşmasına ne oldu? Neden oldu diyorum. Evet, kast sistemine devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi siz de altını çizin bu arada. Bu toplumsal sınıflaşmaya ne diyoruz? Kast sistemi diyoruz. Kast sisteminde maalesef sınıflar arası geçiş yoktur ve kast sistemine ilk karşı gelen de kimdi? Söyle bana. Buda'ydı. Kast sisteminde sosyal tabakalaşma var mıydı? Tabii ki vardı. Budizm, Brahmanizm, Hinduizm gibi dinler de Hindistan'da görülüyor. Peki kast sistemine en büyük darbeyi kim vuracak hocam? Gazneli Mahmut vuracak. Gazneli Mahmut Hindistan'a kaç sefer düzenleyecek? on yedi sefer düzenleyecek ve on yedi sefer düzenleyen Gazneli Mahmut Hindistan'daki kast sistemini ne yapacaktır? Zayıflatacaktır. Kast sistemi ne zaman son bulacak diye sorarsanız da bin dokuz yüz kırk altı yılında kast sistemi Hindistan'da son bulacak arkadaşlar. Ülke İngilizlerin sömürgesi altından kurtularak ne olacaktır? Özgür olacaktı. Hatırlarsanız Mahatma Gandhi önderliğinde Hindistan ne olacaktı? Tuz yürüyüşüyle bağımsızlığını başlatacaktı.
Evet, gelelim Asya uygarlığını bitirdik ve diğer başlığımız arkadaşlar nedir? Söyleyin bana. İran uygarlığı. İran uygarlığında iki tane başlık bileceksin. Birinin adı Med, diğerinin adı nedir? Pers. Şimdi gelelim ilk başlığımız ne olacak arkadaşlar? İran uygarlığı olacak. Şimdi gelelim yan başlığımız nedir? Medler. Medler nerede kuruldu? İran, Asya, Anadolu, Mezopotamya, Suriye ve Mısır'a bağlayan bir geçiş noktası üzerinden olduğundan birçok uygarlığın yaşadığı bir bölge olmuştur. Yani Medler bu coğrafyada bir hakimiyet kurmuş mu arkadaşlar? Hemen hemen kurmuştur. Anadolu'nun tamamı değil tabii ki arkadaşlar ama belli başlı noktalarda neyi var? Hakimiyeti var arkadaşlar. İran'da kurulan ilk devlet hangisidir? Med devletidir. Hocam Elamlar değil mi? Bak, Elamlar İran coğrafyasında kurulmuştur, doğru. Ama İran'da kurulan bir devlet değil. O coğrafyada kurulmuş bir devlet. İran'da kurulan ilk devlet hangisidir? Med devletidir. Tamam, dikkat et. Yani İran bu dönemde büyük bir coğrafyaydı arkadaşlar. Daha sonra parçalanıyordu. Tamam, ona göre öyle düşün. İran'da kurulan ilk devlet hangisi? Med devleti. Hocam Keyeksar bu devletin neyidir? Kurucusudur. Keyeksar bu devleti ne yaptı? Kurdu. Pers kralı ikinci. Kiros Medlere son vererek de bölgede ne oldu? Etkin güç oldu. Med İmparatorluğu'na kim son vermiş? Pers kralı ikinci. Kiros. ikinci. Kiros Medlere son vererek de ne yaptı? Pers İmparatorluğu'nu kurdu ve daha sonraki başlığımızda tabii ki ne olacaktır arkadaşlar? Evet, Persler olacaktır. Şimdi gelelim Persler hakkında ne bileceğiz? Persler benim favori sınav sorumdur arkadaşlar. Yıldız at. Çünkü o kadar güzel T Y T'ye yakışacak olan ifadeleri var ki o yüzden sınavda sorulma ihtimali yüksektir. Sen de önemse lütfen. Şimdi gelelim Persler. İran'da Medler ve Persler devlet kurmuşlardır. Ama ilk kuran kimdi arkadaşlar? Medlerdi. Daha sonra kim kuracak? Persler. Persler Medlere son vererek bölgede etkin güç oldular. Kim son vermişti? İkinci Kiros. Persler ülke yönetimini kolaylaştırmak için, imparatorluğun yönetimini kolaylaştırmak için hakimiyet kurduğu bölgelere ne yaptı? Valilikler ort-, e, koydu. Yani valiler yerleştirerek ülke yönetimini kolaylaştırmak istedi. Biz bu dönemdeki valilere ne diyoruz arkadaşlar? Satraplık diyoruz. Satraplık denilen eyaletlere bölerek de ülkeyi ne yapmışlar bunlar? Yönetmişler güzel insanlar. Devam edelim. Satraplar nedir arkadaşlar? Nasıl olmuş? Satraplar merkeze bağlıdır. Bakın arkadaşlar, merkezden gönderilen ve şah kulağı, bak bu ifade dikkat, şah kulağı olarak bilinen memurlar tarafından denetlenmiştir. Yani şah kulağını ne olarak bil? Müfettiş olarak bil. Acaba bu şah kulaklar, şah kulağı neden var?
Valiler o bölgede iyi çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Onları denetlemek için kurulan sınıfın adı nedir? Şah kulağıdır. Amaç nedir? Merkezi otoriteyi güçlü tutmak, ülke yönetimini kolaylaştırmak, sınırlarımızın güvenliğini sağlamaktır. İşte bu dönemde Pers kralı büyük bir uyanıklık yapmış. Şah kulağını ortaya atarak Şah kulağı sayesinde de valilerin iyi çalışıp çalışmadığını ne yapmıştır? Denetlemiştir. Persler dünya tarihinde ilk posta örgütünü kullandı. Buna dikkat edin ve yıldız atın. Dünya tarihinde ilk posta örgütünü kuran medeniyet hangisidir? Perslerdir ve bu posta sayesinde de ulaşım ve haberleşme ne oldu? Sağlandı. Perslerin resmi inancı nedir? Zerdüştlük, yani Mecusilik. Zerdüştlüğe göre ateş nedir? Kutsaldır ve bu dine ne yapmışlar? İnanmışlar. Hocam bunların kutsal kitabı var. Kutsal kitabına ben ne diyorum? Avesta diyorum. Bakın Zerdüştlerin kutsal kitabı var. Nedir? Ahu Avesta. Hocam bunların ilahi tanrıçası var. Adı nedir? Ahura Mazda. Peki size bir soru daha. Ben size diyorum. Zerdüştlük inancı semavi bir inanış mıdır değil midir? Söyleyin bana. Evet. İki saniye dur. İki saniye bekleyeceğim. Zerdüştlük inancı semavi bir inanış mıdır değil midir? Evet. Cevapları alıyorum sanki değil. Neden değil? Arkadaşlar bir şeyin semavi din olabilmesi için kutsal kitabı olması lazım. Evet bunlarda var. Kutsal peygamberi, bunların peygamberi kim? Yok. Tek tanrı inanç olacak. Burada tek tanrı inançtan bahsediyor mu? Hayır. O yüzden semavi din değil. Bakın İslamiyet, Hristiyanlık, Musevilik bunların hepsi nedir? Semavi inanıştır. Çünkü bunların kutsal kitapları var, kutsal peygamberleri var. Aynı zamanda bunların tek tanrı inançları var mı? Var arkadaşlar. Ateş bu dine göre nedir arkadaşlar? Kutsal olarak da kabul ediliyor. Evet diyorum ve noktayı koyuyorum. Yusuf Hoca anlatımıyla T Y T A Y T sınavına yönelik Asya İran uygarlıklarına noktayı koyduk. Bir sonraki dersimizde kimlerden bahsedeceğiz? Doğu Akdeniz uygarlıklarından bahsedeceğiz. Arkadaşlar elimden geldiğince videolarımı hızlı çekmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince sınava kadar videolarımı yetiştirmeye çalışıyorum. Bazen mesajlar geliyor, hocam neden videolarımız hızlı değil, neden arttırmıyorsunuz? Gerçekten yoğun olarak çalışıyorum. Elimden geldiğince hızlı çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu konuda affınıza sığınıyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah yardımcınız olsun. Sınav sürecinde hepinize de başarılar diliyorum. Öptüm. Hoşça kal.